Selamlar herkese. Rehber serimizin bu bölümünde Erlang Shen'i anlatacağım. Çin mitinden fiziksel hasar, yakın dövüş ve savaşçı olan Erlang Shen, kitle kontrol ve mobilliği ile öne çıkıyor. Hasarı pek tatmin edici değil ve sanıldığı kadar da tank değil ama eşyalarımızla, yani alacağımız eşyalarla bunun üstesinden geleceğiz. Hemen yeteneklerine geçelim. Pasifi uluyan göksel köpek şu arkadaşımız. Erlang Shen bir düşmana düz vuruş yapınca köpeği de düz vuruşa ek olarak %15, yani bizim vurduğumuz düz vuruş hasarının %15'i artı hedefin maksimum canının %1'i kadar da ek hasar vuruyor. Ya bu sadece tanrılar ve minyonlar için geçerli bu arada. Hani kulelere vesaire bu hasarı vermiyor. Köpek onlara saldırmıyor diyelim. Gösterelim mesela. Bir tane vuruyorum. Köpek de vuruyor ve maksimum canının da %1'i kadar daha vurduk Odin'e. Gördüğünüz gibi iki tane hasar çıktı arkadan sarı renkli. Birinci yeteneğimiz zayıflığı gör. Etkinleştirildiğinde vuruşları ek fiziksel güç kazanıyor. Bu etki 5 saniye sürüyor. Yetenek bekleme süresine girdiğinde yapılan her düz vuruş bu yeteneğin bekleme süresini azaltıyor. Bu da kule gibi yapılara işlemiyor bu arada. Bunu da yine şöyle göstereyim. Birinci yeteneğimi etkinleştirip vuruyorum. Ek saldırı gücü, ek fiziksel hasar verdi gördüğünüz gibi. Son seviyede 75 fiziksel hasar veriyormuş ve 5 saniye etki ediyormuş. Zaten şimdiye kadar pasifi gördük. İşte birinci yeteneği gördük. Erlang Shen'in düz vuruş bazlı, yani saldırı hızı almanız gereken özellikle bir tanrı olduğunu görüyoruz. Genellikle savaşçı tanrılara savaşçı ayakkabısı alınır. Savaşçı neydi o? Savaşçı çizmesi miydi? Savaşçı tabi miydi? Ondan alınır. Bundan, savaşçı tabiden ama Erlang Shen'e özellikle ninja tabi tercih edilmesi gerekiyor. Çünkü saldırı hızını yükseltiyoruz. Ve hani pasifimiz çok vuruyor. Birinci yeteneğimiz de yine çok vuruyor. Beraber görüyorsunuz hasarı. Ayrıca bir de üçüncü yeteneğimizi birazdan anlatacağım. Onda da yine saldırı hızı kazanabiliyoruz. Yani yetenekli olmasa da düz vuruşla çok iyi bir şekilde hasar verebilirsiniz böylelikle. İkinci yeteneğe geçelim. Mıhla. Belirlenen alana bir mızrak atıyor ve hasar veriyor. Alanın ortasındakiler yere çakılıyor. Diğerleri de, yani orta harici kalan diğer yerdekiler de yavaşlıyor. Şöyle göstereyim. Mızrak. Şu orta bölümdekiler yere mıhlanıyor. Odin'de gösterelim. Yani diğerleri de yavaşlıyor. Yine mıhlattık ama işte diğer yanda kalanlar da yavaşlıyor. Öyle basit bir yetenek. Üçüncü yeteneğimiz 72 dönüşüm.
Şimdi bu Erlang Shen, bu yetenekte bir şeylik var. Hani bir mekanik var, onu göstereceğim. İki tane farklı hayvana dönüşüyor. Vizon veya işte kaplumbağaya dönüşüyor. İleriye doğru atılıyor bunlarla. İleriye doğru yol alıyor şöyle. Şu an kaplumbağayım mesela. Ben ilerletmiyorum. Kendisi kendisi zaten gidiyor. Ben sadece böyle mouse'la yön veriyorum. Bu da Vizon. Mesela Vizon gördüğünüz gibi önüne çıkan ilk düşmana çarpıyor ve saldırı hızı artıyor. Ya zaten elimdeki mızrağı sarı olduğunu görmüşsünüzdür. İşte o saldırı hızının arttığını söylüyor bize. Ayrıca Vizon'lu düşmana vurduğumuzda hasar da veriyor tabi. Ve ayrıca Erlang Shen kaplumbağaya da dönüşüyor. Dönüşebiliyor daha doğrusu. Bu kaplumbağanın da olayı şu. Yoluna çıkan düşmanları deviriyor, yani arkasına doğru atıyor. Ve 12 saniye boyunca da can kazanıyor. Onu da şöyle göstereyim hemen. Şu 3 tane Odin'i devirelim mesela ileriye doğru giderek. Hepsi arkama doğru geliyor. Ve can kalkanı kazanıyorum. Can barımda da görüyorsunuz, üstünde görüyorsunuz mavi bir hare var. Kaplumbağa olayı da buydu bu arkadaşın. Yani vizon olarak gittiğinizde ilk rakibe çarpıp hasar veriyorsunuz ve 4 saniye saldırı hızı kazanıyorsunuz. Kaplumbağa olarak gittiğinizde ise rakipleri deviriyorsunuz. Yani gerinize doğru fırlatıyorsunuz ve kalkan kazanıyorsunuz cana bağlı olarak. Şimdi bunların arasında nasıl geçiş yapacağız? Bunlar rastgele mi oluyor? Hayır. Şimdi bakın, yeteneğimi açtım. Şu bana yakın olan dikdörtgen mavi, ilerideki sarı. Şimdi ben bu yeteneği şöyle ileri doğru bakarak atarsam, yani otomatikte de böyle olur yani ileriye doğru bakıp atarsanız vizon olacak. Vizon şeklinde ilerleyecek böyle. Ama biraz şöyle yakında atarsanız, bakın şu cetvelde de görüyorsunuz, yakınıma doğru doğrulttum. Yakına doğru atarsanız da kaplumbağa olacak. Yani bunu böyle ayarlayabilirsiniz. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz 9 tur kutsama. Önündeki düşman tanrıları kışkırtıyor. 4 saniye hasar azaltma kazanıyor. Yani 4 saniye boyunca daha az hasar almış oluyoruz. Sonrasında ise yani bu etki bitince sabit bir oran var. Onu hemen size göstereyim, kaç olduğunu pek hatırlayamadım. 450. 450 iyileştirme artı maksimum canımızın %15'i kadar yine ek iyileştirme kazanıyoruz. Yani Erlang Shen şu an 20. seviye bende şu an. Bir tane itemim var, ayakkabı, onu saymayın zaten. 450 artı 327 iyileştirme kazanıyormuşum. Bunu da şöyle göstereyim. Şöyle bir alanı var. Önümüzdeki konik bir alan. Bunu şu iki Odin'e attığımda bana doğru gelecekler, kışkırtılacaklar ve benim zırhım artacak, hasar azaltma kazanacağım.
Show me your strength.
Sonrasında ise zaten canım artacak dediği oran kadar işte. Şimdi skill fullleme sıralamasına geldiğimizde tabii ki de verebileceğimiz zaman ultiye veriyoruz. Onun haricinde verdiği özellikler nedeniyle ilk olarak 3'ü fullüyorum ben. Yani saldırı hızı veriyor, işte zırh veriyor ve kalkan veriyor daha doğrusu. Yani istediğimizi de istediğimiz zaman açabildiğimiz için 3'ü fullüyorum ben ilk önce. Ondan sonra 1 ve 2'yi sırasıyla işte birinci, sonrasında da ikinciyi, en son ikinciyi fullüyorum. Ama oynanış tarzınıza göre, yani rakibe çok atlamak istemeyebilirsiniz. Rakip erken oyunda biraz öne geçmiştir. İkinci skillinizi birden önce fullleyip rakibinizi uzaktan uzaktan dürtebilirsiniz, böyle az da olsa rahatsız edebilirsiniz. Veya mesela destek oynuyorsunuzdur. Destek oynarken de ikinci yeteneğinize öncelik verip daha öncelerde fulllemeniz gerekiyor. Ayrıca mesela roam atmayı seviyorsunuzdur yine. Yani diğer koridorlara baskın yapmayı seviyorsunuzdur. Mesela jungle olmasanız bile mesela solo da oynuyorsunuz. Yan koridora gitmek istiyorsunuz. Oralara kill çıkartmak istiyorsunuz. Takım arkadaşınıza işte yardım etmek istiyorsunuz diyelim. Yine ikinci yeteneğinizi öncelik olarak fulllemenizi öneriyorum. Erlang Shen'in kombolarına değinecek olursak 2-3 tane combo çıkardım. Onları söyleyeceğim şimdi. 2 ve 3 ilk kombomuz. Ya 2 ile rakibi yere mıhlayıp 3 ile takım arkadaşlarımıza doğru atacağız onu. Şöyle göstereyim. Şimdi Odin bize doğru geliyor. Şimdi gitsin mesela. Odin'i mıhladık ve kovalayıp arkaya attık takım arkadaşlarımıza. Tekli rakibe yapılabilecek güzel bir combo mesela. Diğer kombomuz ise 3. yeteneğimizle Vizon olup bu sefer kaplumbağa değil. Vizon olup rakibe vurup, yani Vizon'la değip hasar verip sonrasında da bize verdiği ek saldırı hızla beraber birinci yeteneğimizi açıp çok seri bir şekilde düz vuruşlarımızla muazzam hasarlar çıkarabiliyoruz böylelikle. Yani hem birinci yeteneğimiz bize saldırı gücü veriyor, düz vuruşlarımızı arttırıyor. Hem de Vizon'la beraber saldırı hızı kazanıyoruz. Bunu da şimdi göstereyim mesela. Odin'e doğru koştuk, yakaladık, biri açtık. Bayağı süratli hasarlar verebiliyoruz. Bir sürü misclick attım daha demin, onu görmezden gelirsiniz umarım. Diğer kombomuz ise full combo. Ultili multili işte engage kombosu, atılıyoruz direkt rakibin üstüne. İlk önce 2 ile beraber rakibi yerine mıhlıyoruz. Ondan sonra 3 ile giriyoruz. Ya Vizon olur, Kaplumbağa olur. Vizon'la gireceğim ben şimdi mesela. Ondan sonra ultimizi açıp rakipleri kendimize çekiyoruz. Onları kışkırtıyoruz. Ve 1'e basıp çat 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 vuruyoruz. Bunu da şöyle göstereyim.
Bu tarz bir şey işte, kafanıza göre yine yapabilirsiniz. Ben vizon olmayı seçtim. Mesela bunun da şöyle bir şey olabilir. Karşınızdaki mesela 2 kişi varsa, 3 kişi varsa ve siz böyle 4-5 kişiyseniz vizon olup atlayabilirsiniz. Daha az hasar alacağınıza inanıyorsanız vizon olarak girin ki rakibin arasına. Saldırı hızı kazanın. Böylelikle birinci yeteneğinizle beraber bolca hasar verebiliyorsunuz. Ama eğer tam bir takım savaşıysa, yani 5'e 5 oynuyorsanız rakibin içine vizon olarak değil de kaplumbağa olarak atlayıp ultinizi atmanız gerekiyor ki o hasar sonucu, aldığınız hasar sonucu hani ölmeyin. Bu kadar basit yani. Şimdi eşyalara değinelim. Pek eşya göstermem ama bu sefer eşya gösteresim geldi. Ninja tabi alıyorum. Çünkü nedeni gayet açık. Düz vuruş bazlı bir karakter. Çoğu zaten itemin nedeni bu da hani anlatıyoruz işte. Çılgının kalkanını alıyorum sonrasında. O da düz vuruş bazlı bir tanrı olduğu için yine. Bu eşya çok uygun. Ayrıca sustain de veriyor bize. Manamızı ve canımızı yeniliyor pasif olarak. Fiziksel güç, saldırı hızı ve fiziksel koruma veriyor. Yani gayet fiyatına göre çok güzel bir eşya bu. Boşluk kalkanı tercih ediyorum. Bunun nedeni de aurasını okuyayım hemen. 55 birim dahilindeki düşman tanrıların fiziksel korumasını %15 azaltıyor. Zaten biz fiziksel vuruyoruz. Saldırı hızı ağırlıklı vuruyoruz. Hem biz daha iyi vururuz, daha çok vururuz. Hem de zaten bu bir engage tanrısı, yani savaş başlatan bir tanrı. Rakiplerin işte içine dalıp bu eşyanın aurası sayesinde takım arkadaşlarımın da daha çok vurmasını sağlıyoruz. Ayrıca bizim de daha çok vurmamızı sağlıyoruz. Gayet güzel ve önemli bir eşya bu. Bir diğer eşya olarak da mesela ne alınabilir? Rünlü kalkan alınabilir yine duruma göre. Bu da rakibin sihirli gücünü 50 azaltıyor 55 birim dahilindeki. Yine adamların içine girdiğimiz için bunu alıyoruz mesela. Tabii karşıda yetenek gücü kasmış adam vardır veya birkaç tane bir sürü yetenek gücü tanrısı vardır. O zaman alabilirsiniz ama karşıda yetenek gücü sizi pek hani korkutacak bir isim yoksa, bir kişi yoksa bunu almayın. Yine duruma göre alınacak eşyalardan biri. Bunun da alma nedeni hemen hemen aynı boşluk kalkanıyla. Ve tabii ki de Pridwen alıyorum. Nerede o Pridwen? Pridwen alıyoruz. Nedenini zaten bolca söyledim. Hani bu tarz ultisi olan rakiplerin içinde bulunacağınız bir ultiye sahip hangi tanrı varsa Pridwen'i alın. Yani Ares'i alın, Hades'i alın, Erlang Shen'i alın, ne bileyim Achilles'i alın. Alın yani bunlara. Nedeni de zaten pasifinde gayet açık. Onu söylemeyeceğim. Fiziksel koruma, sihirli koruma veriyor. %20 bekleme süresi de azaltma veriyor. Bu da yine fiyatına göre çok güzel bir eşya. Erlang Shen'e yakıştırdığım eşyalardan bir diğeri de buydu.
Onun haricinde yine bir sürü eşya var, yine duruma göre alınacak. İşte bu dediğim eşyalara ek olarak zaten uyumsuzluk pelerini gibi eşyalar da yine alıp fiziksel ve sihirli korumalarınızı yükseltebilirsiniz. Erlang Shen hakkında anlatacaklarım, diyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.